Herkese merhaba, çok değerli izleyicilerimiz. Benim adım Yulia Horovan. Bugün pazar ve bu da UATV'nin haftalık özetinin şimdi başladığı anlamına geliyor. Bugün haftaya damgasını vuran olaylara, Ukrayna'da neler olup bittiğine ve daha da önemlisi bunun Amerika'yı ve sizi kişisel olarak nasıl etkilediğine bakıyoruz. Yani bugünkü bölümümüzde. Rusya, Ukrayna'ya Oreschnik ile saldırıyor, ABD'ye ait tesisleri hedef alıyor, Moskova bir kez daha barış görüşmelerini baltalıyor. Buz gibi terör, Rusya dondurucu soğuklar öncesinde Ukrayna'yı vurdu. Şu anda durum şöyle. Hızlı bir yanıt. Trump, Rusya'nın gölge filo gemilerine el koyarak Putin'i nasıl küçük düşürdü? Tüm bunlara birazdan değineceğiz. Şimdilik bizi takip edin, beğeni bırakın ve dopdolu bir programa hazır olun. Haydi başlayalım. Rusya tam kapsamlı savaşın başlangıcından bu yana ikinci kez Oreschnik adlı orta menzilli balistik füzeyle Ukrayna'yı vurdu. Füze, saatte yaklaşık 13.000 kilometre gibi aşırı bir hızla yol aldı. Bu silah özellikle tehlikeli çünkü potansiyel olarak nükleer savaş başlığı taşıyabiliyor. Neyse ki Ukrayna'nın Lviv bölgesine isabet eden füze nükleer başlık taşımıyordu. Yine de Lviv bölgesindeki sakinlerin duyduğu sesler gerçekten dehşet vericiydi. Yerel halk sosyal medyada korkutucu videolar paylaşıyor. Rusya, Oreschnik ile sivil kritik altyapıyı hedef aldı. Kışın ortasında yüzlerce ev gazsız kaldı. Daha da endişe verici olanı füzenin Polonya sınırına, yani bir NATO ülkesine sadece birkaç düzine kilometre mesafede düşmesiydi. Analistler Rusya'nın Oreschnik saldırısı için başlangıçta Lviv bölgesini seçmesinin Batı'ya neler yapabileceğini göstermek amacıyla olduğunu düşünüyor. Savaş Araştırmaları Enstitüsü bu saldırıyı Rusya'nın nükleer şantajının bir parçası olarak nitelendiriyor. Yani batılı ülkeleri korkutmayı amaçlıyor. Böylece Batı'nın Ukrayna'ya asker göndermesini engellemek istiyorlar. Lviv Belediye Başkanı Andriy Sadovi de aynı görüşte. Ne söylediğini dinleyelim.
Bence bu, Trump, Macron, Merz ve Avrupa liderlerine yönelik açık bir mesaj, çünkü saldırı fiilen Avrupa Birliği sınırında gerçekleştirildi. Ve benzer bir füze 6 ila 7 dakika içinde Avrupa başkentlerine ulaşabilir. Bugün çok duygusalım, anlıyor musunuz?
Böyle bir şehir, güzel bir şehir, bir kültür başkenti Oreschnik tarafından vurulduğunda, affedersiniz, bu sağduyunun ötesine geçiyor. Hava saldırısı alarmı hemen çaldı. Sadece birkaç dakika sonra güçlü saldırılar gerçekleşti. Tanrı'ya şükür can kaybı olmadı. Hiç kimse öldürülmedi. Evet, kritik altyapıda hasar var.
Ukrayna bu tehlikeli füze saldırısının ayrıntılarını Amerika Birleşik Devletleri'ne, Avrupa ortaklarına ve tüm ülkelere ve uluslararası kuruluşlara hızla bildirdi. Dünyadan, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nden net bir yanıt bekliyoruz, dedi Başkan Volodymyr Zelenski. Rusya'nın güçlü bir mesaj alması ve eylemlerinin sonuçları olacağını anlaması gerektiğini vurguladı. AB'nin üst düzey diplomatı Kaja Kallas, Oreşnik'in fırlatılmasının Moskova'nın savaşı bitirme konusunda gerçek bir niyeti olmadığını gösterdiğini söyledi. Birçok batılı başkent saldırıyı kınadı. Çek medyasının bildirdiğine göre iki üst düzey Avrupalı yetkili, Çekya Dışişleri Bakanı Petr Macinka ve Birleşik Krallık Savunma Bakanı John Healey saldırı sırasında Lviv yakınlarındaydı. Daha sonra Kiev'e vardıklarında gece saldırısının ardından yaşananları kendi gözleriyle gördüler ve bu onları şoke etti.
İşte bu Putin için büyük bir meydan okuma. Barıştan bahsediyor ama saldırılarını artırıyor ve tırmandırıyor. Bunlar Ukrayna ordusuna değil, sivillere ve bu gibi şehirlere yönelik saldırılar. Dün gece Kiev'e 90 adet Şahed drone'u saldırdı. Birçoğunun hedefi de bu tür konut binalarıydı. Bu acımasızca, bu son derece sinsi. Tam da bu yüzden bu kadar çok çalışmamız gerekiyor. Ukrayna'nın barışı sağlamasına yardım etmek için.
Moskova orta menzilli balistik füze kullanımını inkar etmeye bile çalışmadı. Rusya, Ukrayna'yı Oreschnik füzesiyle vurduğunu Rus diktatör Vladimir Putin'in konutuna yapılan bir saldırıya karşılık olarak iddia etti. Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha bu gerekçenin saçma olduğunu söyledi ve bunun Moskova'nın terör için gerçek bir nedene ihtiyacı olmadığının bir başka kanıtı olduğunu ekledi. Ve savaş. Ruslar o gece insansız hava aracı üretim tesislerini hedef aldıklarını iddia ediyorlar ama bundan bahsetmediler. Saldırı Kiev'de birden fazla konut binasına zarar verdi ve şehrin bazı bölgelerini elektriksiz, ısısız ve susuz bıraktı. Dördü yaralılara yardım etmeye gelen bir sağlık görevlisi de dahil olmak üzere 4 kişi hayatını kaybetti. Rusya tekrar saldırdığında 2'den fazla düzine insan yaralandı. Rusya, başkentin enerji arzını felç etmek amacıyla tüm gece boyunca Kiev'e saldırdı. Başkentin enerji tedarikini felç etmek için. Zamanla bu saldırı acımasız ve soğuk bir şekilde Ukrayna'yı vurdu.
Putin, Başkan Trump'ın elçisi Steve Witkoff ve Jared Kushner'ın barış planını Rus diktatörünün temsilcisi Kirill Dmitriev'e iletmesinden neredeyse tam bir gün sonra Ukrayna'ya saldırdı. Plan, Ukrayna tarafından ortaklarıyla birlikte Paris'te yapılan bir toplantıda geliştirildi. Bu bilgiyi Axios bildirdi. Gazeteciler Beyaz Saray'ın şimdi Rusya Devlet Başkanı'ndan iletilen barış önerilerine net bir yanıt istediğini belirtti. Paris'te düzenlenen İsteyenler Koalisyonu görüşmeleri bu haftanın başında gerçekleşti ve 2 gün sürdü. Avrupa, ABD ve Ukrayna'dan temsilciler, aralarında Başkan Volodymyr Zelenski'nin de bulunduğu isimler katıldı. Görüşmeler iki ana konuya odaklandı: olası toprak tavizleri ve güvenlik garantileri. Zelenski, güvenlik anlaşmasının en üst düzeyde, yani ABD ile nihai hale getirilmek üzere hazır olduğunu söyledi. Başkan Donald Trump, liderlerin 19-23 Ocak tarihlerinde Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'nda bir araya gelmeleri bekleniyor. Ayrıca Ukrayna'nın refahını desteklemek için 800 milyar dolarlık bir anlaşma da imzalayabilirler.
Güvenlik garantileriyle ilgili ikili olarak Ukrayna ile hazır belgelerimiz olduğuna inanıyoruz. Amerika ile ve ayrıca üçlü belgeler de mevcut. İmzalamanın yakın gelecekte mümkün olmasını bekliyoruz ve bu formatlar üzerinde şimdiden çalışıyoruz. Tanrı yardımcımız olsun ki gerçekten başarılı olalım.
Bu arada Paris'te yapılan İsteyenler Koalisyonu toplantısının başlıca başarısı şuydu. Bir barış anlaşmasına varılması halinde Birleşik Krallık ve Fransa, Ukrayna'ya asker konuşlandırmak için bir niyet beyanı imzaladı. Ukrayna için çok uluslu güç, bir güvenlik gücü olarak geçit töreni yapacak. Bu güç, güvenlik garantilerini desteklerken Ukrayna'nın kendi ordusunu yeniden inşa etmesine de yardımcı olacak. Ayrıca savaş sonrası Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevcudunun 800 bin askere kadar olacağı konusunda da anlaşmaya varıldı. Amerika Birleşik Devletleri ve İsteyenler Koalisyonu da Ukrayna'da bir ateşkesi izlemeye hazır.
Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin katılımını netleştirdiği çeşitli güvenlik garantisi katmanları var. Özellikle de bizim izleme dediğimiz, yani cephe hattının gözetlenmesi konusunda Amerikan gözlem ve izleme yetenekleri son derece kritik öneme sahip ve bu durum teyit edildi. Tüm bunları size anlatmamın sebebi, geçtiğimiz aylarda kapsamlı bir plan hazırlamış olmamızdır. Bu plan tutarlı ve sağlamdır. Amerika Birleşik Devletleri bizden daha fazlasını yapmamızı istedi. Biz de bunu yapıyoruz. Bu meşrudur ve bunu yapmak istiyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Ukrayna birlikte çalışıyor ve nihayet Greenpeace'i getirmek için gerçek ilerleme kaydediyorlar. Ve yalnızca Rus diktatörü herhangi bir anlaşmayı sabote etmeye çalışıyor.
The Telegraph son haftalarda ABD'nin Başkanı Donald Trump'ın Vladimir Putin'den giderek daha fazla hayal kırıklığına uğradığını ve artık onu Ukrayna'da barışın önündeki en büyük engel olarak Vladimir Zelenski'den daha büyük bir tehdit olarak gördüğünü bildiriyor. Trump'ın Rus bayrağı altında seyreden eski bir tankere el koyma kararı ve yeni bir yaptırım tasarısına verdiği destek Putin'e net bir mesaj gönderdi. Savaşı bitirmek için zamanı tükeniyor. Bu yüzden bu hafta Amerika Birleşik Devletleri gölge filo tankerlerini avlamaya başladı. Doğu Sahil Güvenliği aralarında Rusya ile bağlantılı olan 3 geminin de bulunduğu Bella One, diğer adıyla Marinera, Sofia ve en son Karayipler'de tanker Alina'nın da dahil olduğu 5 yaptırıma tabi gemiye el koydu. Marinera'ya el konulması özellikle dikkat çekici. Kuvvetleri Aralık ayından beri onu takip ediyordu. Bir denetimi sabote edip kaçmaya çalıştıktan sonra Putin, ABD'nin Rus bayrağı taşıyan bir gemiye çıkmayacağını varsaydı. Moskova takibin durdurulmasını talep etti ve tankerin barışçıl bir statüye sahip olduğunu ve serbest seyir hakkı bulunduğunu ısrarla savundu. Bu başarısız olunca Rusya Marinera'ya eşlik etmesi için savaş gemileri ve bir denizaltı gönderdi. Ama Putin yanlış hesap yaptı. Tankere el konuldu. Başkan Donald Trump daha sonra Rus savaş gemilerinin sadece izlediğini söyledi. ABD kuvvetleri gemilerine çıktı ve bunu engellemek için hiçbir şey yapamadılar.
Biliyorsunuz oraya doğru ilerleyen Rus yük gemisini aldık. Bununla ilgili size bir şey sormak istiyorum. Onu koruyan bazı Rus gemileri vardı ve bizimle uğraşmamaya karar verdiler. Biz de o petrol boşaltan gemiyi aldık. Milyarlarca ve milyarlarca dolar değerinde petrol alıyoruz.
Beyaz Saray, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım altındaki tüm petrol tankerlerine el koymaya devam etmeyi planladığını, bunun Rusya ve Çin ile artan gerilimlere yol açsa bile bu tutumdan vazgeçmeyeceğini ekledi. Analistler Washington'un eylemlerinin açıkça bir tırmanma olduğunu söylüyor. Ama Moskova diğer uyarıları görmezden geldi. Öyleyse şimdi Rusya'ya gerçek güç gösterisinin ne anlama geldiğini gösterme zamanı mı?
Gölge filo ve daha önce Bella 1 olarak bilinen Rus bayrağı aldıktan sonra Marinera tankeri olarak adlandırılan geminin ele geçirilmesi bunun çarpıcı bir örneği. Kesinlikle Rusya ile gerilimi artıracak ve tırmanma riskini beraberinde getirecek bir hamle. Ancak Trump yönetimi muhtemelen geri adım atmanın zayıflık göstereceğini düşündü ve bu nedenle atılan adımların Rusya bayraklı ya da hatta Çin bayraklı gemilere karşı devam edip etmeyeceği henüz belli değil. Ancak bu durum Venezuela'ya uygulanan yaptırımların uygulanması önceliğinin gerisinde kaldı.
Moskova'da neyin tehlikede olduğunu anladıkları ve ellerinde pek fazla koz kalmadığı anlaşılıyor. Rusya'nın Caesar tankerine tepkisi tıpkı ABD'nin Latin Amerika'daki Putin'in en yakın müttefiki Nicolas Maduro'ya yönelik baskısından sonra olduğu gibi bir kez daha ölçülüydü. Rusya aniden tekrar uluslararası hukuktan bahsetmeye başladı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin denizcilik kurallarını ihlal ettiğini iddia etti. Ama dikkat çekici bir şekilde Kremlin Washington'u sonuçlarla tehdit etmedi ve Putin sessiz kaldı. Moskova gerilimi düşürmeye ve Trump ile lehine bir anlaşma için kapıyı açık tutmaya çalışıyor gibi görünüyor. Ama bu aynı zamanda Rusya'nın gücünün sınırlarını da gösteriyor. Tüm bunlar Rusya'nın eylemlerine karşı doğal ve tamamen mantıklı bir tepki. Rusya açıkça istediğini yapabileceğini düşünüyordu. Bu haftanın başında pazartesi günü Rus işgalciler Dnipro şehrine insansız hava araçlarıyla saldırdı. Hedef seçimi skandaldı. Amerikan şirketi Bunch'a ait bir fabrikada sıradan yemeklik yağ üretiliyordu. Bir Rus insansız hava aracı depolama tanklarından birine zarar verdi ve 300 ton ayçiçek yağı Dnipro sokaklarına döküldü. Sonuç olarak şehirdeki bazı yollarda trafik birkaç gün boyunca kapalı kaldı. Şaşırtıcı olan bir diğer şey ise saldırının gündüz vakti gerçekleşmesi ve yerel halkı ciddi şekilde korkutmasıydı. Ukrayna Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin de belirttiği gibi Rusya'nın Dnipro'daki Bunch fabrikasına yaptığı saldırı onun jeopolitik zayıflığını gösterdi. Merkezin başkanı Andriy Kovalenko, Rusya'nın Ukrayna'daki Amerikan işletmelerine yönelik saldırılarının sistematik hale gelmeye başladığını söyledi. Ayrıca Rusya'nın Bakü'den diplomatik darbeler aldığı zamanlarda Ukrayna'daki Azerbaycan işletmelerine yönelik benzer saldırıları da hatırlattı.
Şimdi ise Rusya Venezuela'da Maduro'yu koruyamadı ve Moskova bir kez daha jeopolitik zayıflığını ortaya koydu. Tam da bunun ardından bu saldırı gerçekleşti. Bu bir filin karşısında havlayan küçük bir köpeğe benziyor. Putin, Rusya'yı küçük bir jeopolitik uşak ve Çin'in ham madde eklentisi haline getirdi.
Ve şimdi cephe hattındaki duruma dair geleneksel haftalık değerlendirmemize geçiyoruz. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Alexander Sirski, Ukrayna'nın insansız sistem kuvvetlerinin başarılarını övdü. Aralık 2020'de yalnızca uçuş yapan drone operatör birimleri 33 Güney Rus askerini etkisiz hale getirdi. Bu, Rusya'nın bir ayda kaydettiği sayıya yaklaşık olarak eşit. Bu sayının yalnızca video ile doğrulanmış kayıpları içerdiğini, ancak işgalcilerin gerçek kayıplarının daha yüksek olduğunu anlamak önemlidir.
Genel olarak insansız sistem kuvvetleri etkileyici bir etkinlik gösterdi. Bu bilginin oluşturulmasından bu yana geçen 7 ayda BT savaşçıları 168 binden fazla Rus hedefini vurdu. Bunların tahmini değeri dikkat 20 milyar dolar. Kuvvetler basın servisinin bildirdiğine göre bu süre zarfında drone operatörleri 80 bin 32 binden fazla muharebe görevi gerçekleştirdi. Düşman hedefleri ellerinden geldiği her yerde vuruluyor. 532 tank, yaklaşık 2500 top ve obüs, neredeyse 7700 araç ve 5500'den fazla motosiklet ile diğer motorlu ekipmanlar. Drone operatörleri ayrıca 50 binden fazla Rus askerini de vurdu. Buna ek olarak insansız sistem kuvvetleri Rusya'nın doğrudan içinde 350'den fazla hedefe saldırdı. Genel olarak 2026'nın başında cephedeki durum zor ama kontrol altında kalmaya devam ediyor. Özellikle de Pokrovsk yakınlarında. Orada düşman şehri ele geçirmeye çalışırken her gün yüzlerce askerini ve ekipmanını kaybediyor. Ukrayna kuvvetleri hala şehrin kuzey kısmını kontrol ediyor. Son günlerde sosyal medyada Ukraynalı hava indirme birliklerinin Pokrovsk yönünde büyük bir Rus saldırısını durdurduğunu gösteren etkileyici bir video ortaya çıktı. Ukraynalı askerlerin davetli misafirlerine nasıl sıcak bir karşılama sunduğuna bir göz atalım. Rusya, Siversk yönünde de saldırılar gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu arada Ukraynalı savunucular tarafından kuşatılmış olan Kupyansk'ta yaklaşık 80 Rus işgalci kalmış durumda. Ve her gün mü? Birleşik Kuvvetler İletişim Departmanı Başkanı Viktor Trihubov'un söylediğine göre sayıları her geçen gün daha da azalıyor. Gruplaşan Rus kuvvetleri ayrıca Güney Ukrayna'da özellikle Hulaypoli yakınlarında ve Stepnohirski yönünde ilerlemeye çalışıyor. Ancak Ukrayna savunma güçleri Rusların toplandığı alanları sistematik olarak tespit edip işgalcileri etkisiz hale getiriyor. Bu bölümü tüm ülkeyi sarsan güçlü bir hikayeyle noktalayacağız. Roggio adında bir İtalyan adam bu hafta Ukrayna'ya girişine izin verilmedi. Kendi düğünü için oraya gidiyordu ve üzerinde geleneksel bir Ukrayna işlemeli gömleği vardı. Ancak bir yolcu gömleğini övdüğünde Ukrayna'yı Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi aşağılamaya ve Rus diktatör Vladimir Putin'i övmeye başladı. Konuştukları kadın Ukraynalı blogger Darya Melnichenko öfkelendi ve onu sınırda durdurmak için elinden geleni yapmaya karar verdi. Birkaç saat içinde paylaşımı viral oldu. Ukraynalılar sınır yetkililerini uyarmak için bunu hızla yaydı.
Otobüs Çobdakoni'ye vardığında orada zaten bir kontrol noktası ve yetkililer bekliyordu. Sosyal medya hesaplarını kontrol edip Rusya yanlısı içerikler bulduktan sonra Ukrayna'ya girişine izin vermediler. Darya artık bir sosyal medya kahramanı ve "ölürüm ama o Ukrayna'ya giremeyecek" sözü bir slogan haline geldi. Bugünlük bu kadar. Ben Yulia Korova. Zamanınız, ilginiz ve Ukrayna'nın yanında durduğunuz kararlılık için çok teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece dünyada neler olup bittiğinden haberdar olabilirsiniz. Size Ukrayna bakış açısıyla UATV tarafından sunulmuştur.